Namazda ise tekbirin yeri çok büyüktür kardeşler. Namaz, yani namaza çağrıldığında, yani ezanda tekbir vardır. İkamede de tekbir vardır. Namazı başlatan şey de tekbirdir. Hatta iftitah tekbiri, yani tekbiratül ihram namazın rükünlerinden biridir. Namaz boyunca her alçalış ve her yükselişte Müslüman tekbir, yani tekbir takip eder. Buhari Müslim geçen hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza durduğunda tekbir getirdi. Rüküye eğildiğinde tekbir getirdi. Rüküden doğrulduğunda Semi'allahu limen hamide derdi. Doğrulduktan sonra Rabbena ve lekel hamd derdi veya Rabbena lekel hamd derdi. Secdeye vardığında tekbir getirirdi. Başını secdeden kaldırdığında tekbir getirirdi. Bunu namazın bütününde yapardı. Namaz bitinceye kadar hep böyle devam ederdi. İki rekatlık oturuştan kalkarken de tekbir getirirdi. Böylece tekbir Müslüman namazında çok defa tekrar edilir. Müslüman sadece farz olan beş vakit namazda günde doksan dört kere tekbir getirir. Subhanallah. Peki ya bunları sürekli kılınan sünnetler ve nafiller eklenirse ya da namazlardan sonra yapılan zikirler de tekbirin yani üç, otuz üç defa tekrarlandığını düşünürse kardeşler, yani kaç defa tekbir getiriyoruz. Eğer Müslüman beş vakit namazın onlara bağlı sünnetleri, yani on iki rekatı, vitir namazın üç rekatı kılar ve namazlardan sonra otuz üç defa tekbir getirirse, o zaman günde tekbir sayısı subhanallah üç yüz kırk ikiye ulaşır. Bu da tekbirin önemini gösterir. Şüphesiz bu tekbirin faziletini gösterir. Allahu Teala namazda tekbire bu kadar geniş bir pay vermiştir kardeşler. Buna bir de namaz için okunan ezandaki ve ikamedeki tekbirler eklenirse, yani ki bunlar günde elli tekbir eder, sayı daha da artar. Bunun ötesinde Müslüman zamanla sınırı olmayan, dilediği vakit getirebileceği tekbirleri de ihmal etmezse, işte o zaman Allah'a getirdiği tekbirlerin e, sayısını yalnızca Allahu Teala bilir.